Burası da neresi ya? Bedenimin yarısı suyun içinde, altında kömürler var. Nereye düştüm ben böyle ormanda, üşüdüm çok ya. Burada ne var ki ya? Bir gezineyim şöyle, hiçbir şey yok. Göl var bir tane kocaman. Burası yukarıda bir ada gibi bir yer var. Lan bu ne ya böyle? Burası çok garip bir yer. Mağaralar falan var. Eyvah, burada inşallah bir şey gelmez benim başıma. Çok üşüdüm ama arkadaşlar ya, çok üşüdüm. Acıkmaya da başladım. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Burada hiçbir şey yok. Orada bir şeyler mi gördüm ben? Bina gibi bir şey var.
Hı, ne oluyor lan orada?
Bu ses, bu ses de ne? Ne geliyor? Nerede bu ya? Hiçbir şey de göremiyorum.
Hı, gel bakalım buraya, gel lan.
Bu ne lan? Her yerde robotlar var. Transformers mı bunlar? Ne bunlar? Uçuyor biri de.
Hı,
Parçalayıcı mı? İsme bak ya. Ne istiyorsunuz benden?
senin burada ne işin var?
Ne işim var ben de bilmiyorum. Bir anda gözümü şuradaki mağarada açtım ya.
Hı, etrafta birisi var mı? Gel bakalım buraya.
Etrafta birisi mi? Nereye götürüyorsun beni ya? Etrafta kimse yok. Ben tek başımayım.
Hmm, çok güzel. Bak şimdi sana bir hediye vereceğim. Gel bakalım şuraya sen.
Ne hediyesi ya? Çukur kazdım. Ben girmem ki buraya.
Bak bak, burada bir şey var, yemek var. Geç bakalım içine. Geç, ha?
Yemek mi var? Yemek mi?
Geç.
Ha? Yemek de yok burada ya.
İşte tuzağıma düştün gerizekalı. Seni öldüreceğim.
Hayır hayır. Hayır, kaçmam lazım. Kaçmam lazım benim buradan.
<laughs>
Nasıl kaçacağım? Kaçmam lazım.
Kaçamazsın. Hayır lan, gel buraya, gel.
Ya ben sana hiçbir şey yapmadım. Bırak peşimi ya. Ne oluyor?
Kötü yapacağım, gel buraya.
Bu uçuyor ya. Uçuyor bu ya. Hayır, bırak peşimi, bırak peşimi. Nesin sen böyle? Ne istiyorsun benden ya?
Ben Transformers, parçalayıcı Transformers, gel buraya, gel.
Parçalayıcı Transformers mı? Hayır ya, tipine bakın, ağaçtan geçemiyor bir de, boyu o kadar uzun ki.
Aa, seni çok kötü yapacağım, gel buraya.
Kesin yüzme bilmiyordur ki bu ya.
Aa,
Aa, işte bu.
hayır, aa, elektronik aksamlar.
Robotlar yüzme mi bilir ya, salak robot ya, salak. <laughs> Öldü bir de, tipe bakın şunun ya. Neyse arkadaşlar, bundan kurtulduk ama çok korkunç ya. Başkaları da yoktur umarım. Transformers'lar çok korkunç. Şu halime bakın, nasıl baş edeyim ben onlarla? Hiçbir şeyim yok.
Ha!
Hı? Bu ne? Bir tane daha mı?
Ne oluyor burada ha?
Hayır hayır.
Seni küçük böcek.
Böcek yok edici robot bu da ya. Bu ne ya? Sen nesin böyle? Ne istiyorsunuz benden?
Benim dostum nerede? Ha? Parçalayıcıya ne yaptın?
Aa, bir şey yapmadım, öleceğim, dur dur. Parçalayıcı kendi intihar etti ya.
Ha, benim dostum asla intihar etmez. Parçalayıcıyı sen öldürdün ha!
Aa, öldürmedim öldürmedim öldürmedim. Bak gel buraya, sana da göstereyim ne olduğunu. Yerin dibinde şu an.
Ben onun kadar salak mıyım suya gireceğim ha?
Vallahi yerin dibini boyladı arkadaşın. Aa, ne oluyor, bu da uçuyor ya. Bütün Transformers'lar uçuyor. Ben ne yapacağım ya?
Of ya, sıkıştık burada.
Kötü Transformers'ların hepsi uçabilir.
Hepsi mi? Ya iyileriniz yok mu sizin? Ben nasıl kurtulacağım sizden?
He, ne oluyor orada?
İyi Transformers'lar var. Aa!
Aha geldi bir tane iyi Transformers galiba.
Sen de kimsin? Çekil bakayım. Yok edici robotu öldürmem gerekiyor.
Öldür öldür, ne olur öldür ya, canımı bir bıraktı.
Gel buraya Bumblebee.
Senin işini bitireceğim yok edici robot. Gel lan buraya gel. Hı, hı.
Hayır hayır. Aa!
Yok edici robot nasıl kaçtı ya?
Hı, bırak, rahat bırak onu. Gel buraya.
Tamam.
Sıkıysa yakala. <laughs>
Tipe bak ya.
Ulan senin ben var ya, neyse galiba uzaklaştı. Rio, Rio da kim be? Sen de kimsin?
Vallahi ben buraya yeni geldim ya. Ne olduğunu da anlamadım. Aa, robot arkanda, robot arkanda, robot arkanda.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu gitmemiş miydi? Öldüreceğim seni. Al bakalım sana.
Ölmedi, hala ölmedi, savaşıyorlar hala.
İşin bitti.
Yen şunu, yen.
Öleceksin. Gel buraya. İşte onu yendim.
Yendi be.
Şimdi bana hayat hikayeni anlat bakalım. Senin burada ne işin var?
Vallahi ben bir anda gözümü bir açtım. Şunun gibi bir yerdeyim. Böyle suya girmişim, batmışım. Ne olduğunu bilmiyorum. Önceki hiçbir hayatımı hatırlamıyorum. Hafızamı kaybettim.
Burası Transformers evreni. Buraya nasıl geldin sen?
Ya kesin biri beni buraya yolladı bir büyü yapıp ya. Bilmiyorum nasıl geldiğimi.
Sen gel bakalım benimle.
Ha, beni eline aldı arkadaşlar, gördünüz mü? Oha, taşıyor beni.
Gel bakalım gel. Seni ben bir şehrimize götüreyim. Senin kim olduğunu hiç anlamadım ama anlayacağız bakalım. İyi misin kötü müsün?
Şehriniz mi var sizin?
Aynen öyle. Suya girmiyorum çünkü suya girersem ölürüm.
Evet evet, kesinlikle girme ya. Ne olur girme. Ben de ölmek istemiyorum. Seninle beraberim şu an.
Burası Transformers evreni. Gel bakalım buraya. Gel.
Geleyim geleyim. Hop abi, artık inebilir miyim ben ya? Yeter, teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol. Hayatımı da kurtardın.
Tamam, yalnız ben senin iyi biri olduğuna hiç inanmadım. Sende bir şeyler var gibi. Arkadaşıma götüreceğim seni. Seni bir test etsin bakalım.
He, ne oluyor lan burada? Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor burada?
Bu da ne, bunlar çok kocaman ya. Tiplere bakın şunun, yarısı kadar yokum boylarının ya. Bu ne, bu ne? Siz çok büyüksünüz abi. Ben biraz korkuyorum sizden.
Gecko kardeşim, bunu yok edici robotla savaşırken gördüm. Yok edici robotu öldürdüm.
Ha, demek bu. Bana bak dostum, bu bir casus olabilir. Onu neden şehrimize getirdin?
İşte sen anlarsın, sen daha iyi anlıyorsun bu işlerden. Sence bir casus mu bu, yoksa gerçekten zavallı bir velet mi?
Ben casus değilim ya ama yapmayın ya, vurmayın.
Bir...
İki kalp canım kaldı. Karnım da aç. Hiçbir şey yemedim günlerdir.
Sen benim gözlerimin içine bak bakayım. Ha?
Baktım.
Hmm, Evet, anladım. Bu masum birine benziyor.
Masum, masumum ben, masumum. Hiç kimseye bir şey yapmadım ya.
Vallahi bilemedim Dzeko, ben buna hiç güvenemedim.
Dünyadan bizi yok etmek için gelmiş bir casus olabilir bu.
Hayır ya, ne derseniz yaparım ya. Karın tokluğuna çalışırım size. Ne olur bana kötü bir şey yapmayın. Hayır hayır, silahlarını çekiyorlar bir de. Abi ne olur ya, ne olur ya, bokunuzu yiyeyim.
Bakalım bizimle şöyle gel bakalım.
Geleyim, ne tarafa geleyim ya, ne tarafa geleyim.
Madem sen iyi birisin gel buraya.
Geliyorum. Beni eve mi götüreceksiniz? Yemek mi vereceksiniz bana?
Evet evet geç bakalım şu eve şimdi.
Şu sarılı eve mi geçeyim? Bu senin evin mi? Rengine de uygun.
Aynen öyle, benim gibi sarı işte. Geç bakalım şu eve, geçtin mi?
Geçtim. Ne güzel yemekler varmış.
Geç bakalım şöyle, geç sen geç. Şimdi bu yemeklerin hepsini yiyebilirsin. Sana izin veriyorum Dzeko.
Evet evet, bunların hepsini ye, karnını güzelce doyur.
Ne varmış burada?
Biz buna yemekleri verelim.
Pizza.
Bu iyi birine benziyor. Da bunu da bizim gibi Transformers yapmak için eğitimler verelim.
Evet, güzel bir fikir, doğru düşünmüşsün.
Ben Transformers olabiliyorum.
Evlat edinelim. Bizim çocuğumuz olsun. Ne? Sen Transformers olabiliyor musun?
Onu sordum ben de, olabiliyor muyum?
E, tabii ki olabilirsin ama bizim dediklerimizi yapman gerekiyor. Önce bir karnını doyur bakalım.
Doyurayım ya, ama bunlar benim karnımı doyurmaz ki. Başka yemek yok mu? Çok açım ben.
Vallahi başka yemek alıp geleyim ben en iyisi.
Tamam, çok iyi olur ya, çok iyi olur. Arkadaşlar bunlar...
Hemen bir...
Evet evet.
Bunlar beni evine aldı gördüğünüz gibi ve Transformers'a dönüştürecekler galiba. Umarım hayallerimi gerçekleştirebilirim ya. Bir Transformers olurum. Dzeko abi bir şey diyeceğim.
Merak etme genç adam, merak etme. Tabii ki sen de Transformers olacaksın.
Dzeko abi ya, ben bir şey soracağım ama yani siz şimdi burada ne yapıyorsunuz ya? Kötüler falan da var burada, savaşmıyor musunuz hiç?
Savaşıyoruz tabii ki. Tüm işimiz kötülerle savaşmak. Bize saldırıyorlar, biz de onların işini bitiriyoruz.
İşini bitiriyorsunuz ha, vay be. Zaten her zaman iyiler kazanır Dzeko abi. Vallahi teşekkür ederim.
Evet evet, onlar bizimle yarışacak güçte değiller ama son zamanlarda...
Bu, bu ses de ne? Ne oluyor?
Yabancı birisini seziyorum.
Ne oluyor burada?
Dur, sakın buradan çıkma, tamam mı? Çok kötü bir Transformers geldi, bizden daha da güçlü.
Harbi mi ya? Ne yapacağız?
Burada... Orada ben Dzeko'yu mu gördüm? <laughs> Dzeko?
Ha, şeytan robot geldi.
Arkadaşlar
Olamaz, şeytan robot bu.
saklanmam lazım.
Dzeko, tekrardan karşılaştık. Ölme vaktin geldi.
Tipe bakın.
Bana bak, işini bitiririm senin. Defol buradan, tamam mı? Defol.
Buradaki yeşil şey de neymiş? Seni öldüreceğim Dzeko. Sonra da bu yeşili öldüreceğim.
Ha, hayır, hayır, dokunma.
Savaşıyorlar, hayır.
O masum bir insan.
Al bakalım sana.
Aa.
Seni öldüreceğim lan, öldüreceğim.
Bu ne ya? Öldürüyorlar Dzeko'yu.
Al sana, al.
Aa, yardım et.
Ben şeytan robotum.
Hayır.
Aa.
Herkesi öldürürüm.
Savaşları da çok uzun sürüyor.
Defol buradan.
Bu ne böyle?
Aa,
Aa, bütün evi de yıkacağım. Aa, gel buraya.
Aa, hayır olamaz.
Hayır ya, öldürüyorlar birbirlerini.
Yardım et, yardım et Rio.
Ben ne yapsam ki?
Aa,
Vurayım mı yandan şöyle? Vuramıyorum ki ya. Aa, öleceğim.
aa, gel buraya gel. Al bakalım sana.
Aa, aa,
Seni buraya gömeceğim.
Jeko öldü.
İşte cesedini buraya gömdüm.
Ben ne yapacağım? Jeko öldü arkadaşlar. Jeko öldü. Öldürdü şeytan robot Jeko'yu.
<laughs> Merhaba Rio.
Beni arıyor. Merhaba şeytan robot abi. Ne yapıyorsun burada?
Deminki öldürdüğüm Jeko senin neyin oluyordu?
Deminki öldürdüğün Jeko, benim hiçbir şeyim olmuyor. Beni buraya kapattılar ya. Hapis yaptılar beni burada.
<laughs> Onlar ezik Transformers'lar. Eğer bana katılırsan benim gibi kötü Transformers yapabilirim seni.
Yok ya, ben zaten bu diyarlardan değilim abi. Ben gideceğim ya, sen merak etme. Sen bak işine, sorun yok benim için.
Hı, yalnız seni burada görürsem sana acımam. Yok edici robota söylerim, seni yok eder. <laughs>
Vallahi ben hiçbir şey yapmam ya. Beni bir daha görmezsin şeytan robot abi. Sen hiç merak etme, ben buradan uzarım zaten.
Bu ev Shade'in değil mi? Shade nerede?
Şehit nerede hiç görmedim ya. İnşallah Shade'in yerini bulmaz arkadaşlar. Tek başıma kalırsam bu adam beni çiğ çiğ yer ya. Yemek getirmeye gitmişti.
Ben o Shade'i bulup öldüreyim en iyisi.
Sen bulabilirsen öldür abi.
<laughs>
İnşallah bulamaz ya. Oğlum bu ne çok korkunçtu bu ya. Gitsin bu. Ne yapacağım ben şimdi? Of ya, intikamını almam lazım. Jeko babamı öldürdü ya. Of ya, beni evlat edinmişti daha yeni. Neyse sorun yok arkadaşlar. O intikamı alacağım. Nerede ya bu Shade abi? Shade, Shade, Shade nerede? Of ya, tek başıma.
Rio, Rio, sana çok güzel şeyler aldım.
Ne aldın? Ne aldın bana?
Bak, sana tavuk eti pişirttim. Burada koyun eti de pişirt. Bir de tavşan eti pişirttim. Al bakalım bunları ye, karnını doyur.
Oo. Teşekkür ederim ya, çok acıkmıştım.
Ha? Bu evde ne olmuş böyle ya? Bunlar da ne? Buralar niye parçalanmış böyle?
Ya ben sana bir şey diyeceğim ama biraz çekiniyorum, korkuyorum bunu söylemeye.
Söyle oğlum, benden çekinmene gerek yok.
Ya bu şeytan robot diye biri geldi, Jeko ile savaşa tutuştular.
Ne? Şeytan robot buraya mı geldi? Hayır, burada güvende değiliz. Çıkmalıyız hemen. Gel buraya.
Vallahi Jeko'yu götürdü, öldürdü.
Ne? Jeko'yu mu öldürdü?
Evet, Jeko'yu öldürdü.
Nasıl ya? Hayır, Jeko ölmüş olamaz. Acilen seni Transformers yapmalıyız. Çünkü o şeytan robot beni de öldürebilir.
Evet, son dan, kan, kanının son damlasına kadar savaştı ya adam. Vallahi billahi ya.
Olamaz olamaz, çok geç, beni bir tek Dzeko koruyabilirdi. Şimdi tek başıma hiçbir şey yapamam. Şeytan robot çok güçlü. Seni bir an önce Transformers yapmam gerekiyor. O şeytan robot bizi görürse ikimizi de öldürür.
Evet, benim Transformers olmam gerekiyor. Nasıl Transformers olacağım baba, ne olur?
Gel benimle gel, sana Transformers yapmanın yolunu söyleyeceğim.
Tamam babacım, geliyorum, seni takip ediyorum.
Gel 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 benimle gel.
Geldim babacım, geldim.
Burada ev taşıyan adamı görüyor musun?
Evet.
Oradaki evin içine girmen gerekiyor. Oraya girdiğinde Transformer dönüşmen başlayacak. Ama ben gelemem. Ben zaten Transformers olduğum için eğer gelirsem ölürüm.
Tamam babacım, ben tek başıma giderim. Vallahi inşallah dönüşebilirim orada ya.
Tamam oğlum, ben seni burada bekleyeceğim. Beni görmemeleri lazım.
Tamam, intikam almak için her şeyi göze almaya hazırım ya. Umarım başıma çok kötü bir şey gelmez. Hop şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle hop çıkalım. Babamın intikamını alacağım. Bu eve girelim. Nasıl giriliyor bu eve ya? Açılmıyor ki bu kapı.
Orada ne var?
Ne oluyor?
<laughs> Sen de kimsin? <laughs>
Bu ne ya? Yine robotlar geldi ya. Of ya.
<laughs> İnsan, bayılırım insanlara.
Ya yine
<laughs>
Sen Transformers mı olmak istiyorsun?
geldiler ya. Evet evet evet. Evet, Transformers olmak istiyorum da siz niye geldiniz? Bu kapı açılmıyor ya. Ya Allah'ım, öleceğim kesin.
Senin kötü bir robot olacağına emin olmakta olmak için geldik. İyi bir Transformers olmak istemezsin herhalde.
Yo yo, asla istemem asla. Bakın tipime, bende iyi Transformers olacak tip var mı?
<laughs> Ama seni Bumblebee'nin yanında gördük.
Evet, ondan kaçıyordum beni iyi yapmak istediği için.
Bumblebee kimseyi kovalamaz. Sende bir kötülük var. Şeytan robot sana göz kulak olmamızı söyledi.
Ya bu kapıyı açabiliyor musunuz? Ben girsem içeri kötü robot olarak çıkacağım zaten.
Emin misin pislik robot? Bu gerçekten iyi bir robot olup başımıza bela açabilir.
Aynen, baksana, yeşil karakterler her zaman en güçlü robotlar olur. Şeytan robot o yüzden bundan çekiniyor.
Of ya, ne yapacağım ben, ne yapacağım, sıkıştım köşeye de, sıkıştırdılar, silahlarını da doğrultuyorlar.
Biz bence bunu öldürelim.
Aa aa, vurmayın ya, vurmayın.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Aa, kapı açıldı, kapı açıldı, işte bu.
Gel buraya.
Ne yaptın
Çıkacağım
Hayır.
sen sersem, kapıyı açtın.
yukarı, çıktım işte, işte bu.
Şeytan robot gelecek. Kaçmamız gerekiyor. Bizden intikam alır.
Bir şeyler oluyor vücuduma.
Hayır, ben gidiyorum.
Vücuduma bir şeyler oluyor, bu ne, hissediyorum. Hı, lan dönüşüyor muyum? Aa, hı, dönüştüm mü? Galiba gerçekten dönüştüm. Oha, Optimus Prime oldum. Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan nasıl çıkacağız? Dönüşebiliyorum. Wow ya, çok yakışıklı oldum ya. Şuna bakın arkadaşlar, dönüşelim şöyle bir. Of be, şimdi gidelim hemen Şehit babamızı bulalım. Şehit neredesin Şehit? Aha orada gördüm arkadaşlar, gördüm.
Rio nasıl ya? Nasıl olur?
Nasıl dönüşmüşüm Optimus Prime'a he, nasılım?
Sen Transformers'ların en güçlüsü olmuşsun.
Tabii ki de en güçlüsü oldum. Ne sandın?
Nasıl olur bu? Gerçekten çok güçlüsün. Senin sayende bütün kötü robotları öldürebileceğiz.
Ne oluyor burada?
Bu ses, bu ses de ne? Şeytan robot.
Şeytan robot! Hayır! Ha, öldür onu Rio, öldür! Yoksa beni öldürür.
Silahımı çektim.
Bitireceğim sizi.
Allah. Lan şeydi öldürdü. Hayır, şeydi öldürdü.
Kendi babanı öldürdün.
Sen öldürdün, ben öldürmedim.
Senin kötü bir robot olduğunu biliyordum. Aferin sana evlat.
Gel buraya, gel buraya. Ben öldürmedim seni. İntikamımı alacağım. Ailemi öldürdün. Transformers ailemi öldürdün.
Hayır, hayır.
Öl işte, öl. Ateş ediyorum sana.
Ah! Ah!
Öl. Ha, öldürdüm onu.
Ah!
Ya bütün her şeyim gitti. Bütün arkadaşlarım gitti ya. Of ya, ne yapacağım? Ailem yok. Tek başıma kaldım ama intikamımı aldım en azından ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da buraya kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.